Merhabalar, Emek Atölyem kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün sizlerle bebek yününden çiçek yapımını çalışacağız. Bu şekilde orta kalınlıkta bir ip kullanacağım. Şimdi çiçek yapımına başlarken 50 tane zincir çekiyoruz. Şöyle başlangıcımı şöyle elimle tuttum, çevirdim. Şu aşağıdaki ipi alıp çektim. Bu ilk zincirimizi çekmiyoruz. Bu başlangıç. 50 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, şimdi 50 tane zincirimi çektim ben şu şekilde. Şimdi burada ipimi şöyle doluyorum tığıma. 4 tane zincir sayıyorum. Bakın. Şöyle 1, 2, 3, 4. Dördüncüye batıyorum. Tabii şöyle tığıma doluyorum önce. Sonra dördüncüye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. Sonra 4 tane daha zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Bu sefer şu battığım yere tekrar batıyorum. Bakın. Gene ikili trabzan yapıyorum. Burada bir üçgen oluşturmuş olduk. Bakın. Şöyle tutayım. Burada bir üçgen oluşturmuş olduk. Bu tarz üçgenlerden oluşan bir sıra yapacağız. Şimdi tabii sola doğru kaydı örneğin. Burada da bir üçgen oluşturmak için hiç zincir çekmeden aşağıda 4 birim zincir ötede bir trabzan daha yapacağım. Tığımı ipimi doladım. Bu sefer alt zincirimden sayıyorum 4 tane zincirimi. 1, 2, 3, 4. Bu dördüncüye batıyorum. Gene ikili trabzan yapıyorum. Bakın şu şekilde bir üçgen daha yapmış oldum. Şimdi yana doğru ilerlemek için 4 zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4. Üstten zincir çektiğimiz zaman tığımıza ipimizi doluyoruz. Şu alttaki, şöyle göstereyim. Şu alttaki battığımız yere tekrar batıyoruz.
Şöyle göstereyim. Bir üstten bir alttan üçgen oluşturuyoruz şimdi. Yani üstteki üçgenimi oluşturdum burada. Şimdi alttaki üçgenimi oluşturmak için buradan buraya bir trabzan çekmem lazım. Tığıma doluyorum. Alttan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Şu dördüncüye batıyorum. Bir ikili trabzan yapacağım. Şöyle ipimi kaçırdım. Evet. Alttaki üçgenimizi oluşturduk. Üstteki üçgenimizi oluşturmak için 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Tığ üstü alıp aşağıda battığım yere tekrar batıyorum. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Evet, ben bu şekilde sıramı tamamladım. Bakın şöyle. Şu üstteki üçgenlerimi sayarsam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane üçgenim var. Ucunda da şöyle 2-3 zincirlik bir kısım kalacak. Burayı böyle bırakıyoruz. Şimdi buradan sonra bir zincir çekip işimi döndürüyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum. Hop, yukarıya döndük. Şimdi burada tığ üstü alıyorum. Bu boşluğun içerisine ikili trabzanlar yapıyorum. Bu üçgenin içerisine ikili trabzanlar yapıyorum. Toplam 10 tane ikili trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Sıkıştıra sıkıştıra, yani öyle rahat rahat değil de son 10.'yu mesela sıkıştırarak yapacağım. 10. 10 taneyi bakın bu şekilde bu bölmenin içerisine yaptım. Şimdi arada şurada bağlantı yeri var bakın. Diğer bölmeye, diğer üçgene geçerken şu bağlantı yerine batıp şuraya batıp bir tane zincir çekiyorum. Tekrar tığ üstü alıp sıradaki bölmenin içerisine de 10 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu ikili trabzan yapımında zorlanan arkadaşlarım varsa kanalımda bununla ilgili yakın çekim bir videom var. Oradan faydalanabilirler. Videomun altında da link olarak paylaşacağım. Oradan da bakabilirsiniz. İkili trabzan yapımı şeklinde. Şimdi yine bu ortadaki kısma geldim. Buraya yine batıp bir tane zincir çekiyorum. Şöyle. Evet, zincirimi çektim. Tekrar şu bölmeyi dolduracağız şimdi. Tığ üstü alıyorum. Şöyle 3 halkam var. 2 tanesinden geçiyorum. Bu ikiliden tekrar geçiyorum. Doladım tığıma ipimi, ilmeğimi aldım. 3 ilmekken, yani 3 halkayken ikilisinden geçiyorum. Sonra diğer ikilisinden geçiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diğer bölüme geçerken aradaki şu ilmeğe batıp bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde tüm sıramı tamamlıyorum. Şöyle dilimler oluşturacağız. Bunu biraz daha yakın göstereyim. Bakın şu şekilde dilimler oluşturuyoruz. Evet, şimdi şurayı tekrar söyleyeyim. Dil alışkanlığıyla bazı yerlerde zincir dedim. Zincir değil sık iğne olacak. Şu ara bölmeye geçerken şurayı tekrar göstereceğim. Şu ara bölmeye geçerken, yani diğer bölmeye geçerken aradaki kısma bir tane sık iğne örüyoruz. Ben iki kere zincir dedim ama zincir değil, sık iğne. Büzülüyor tabii. Şöyle tuttuğumda büzülmesi normal. Olması gereken bu. Sıkı sıkı doldurduk çünkü onar ilmeği. Şöyle yakından da göstereyim. Şu şekilde her bir bölmemizi 10'ar tane ikili trabzanla işledik. Şimdi buna gül şeklini vereceğiz. Şurada zincirimiz artmıştı zaten. Bunun olduğu taraftan, bu zincirimizin arttığı taraftan şu doldurduğumuz bölmeyi şöyle ikiye katlıyoruz.
Sonra şu zinciri de alttan tutuyorum. Şöyle bu aşağıda kalsın. Sonra bunu sara sara, bakın şu şekilde sara sara yanındaki yaptığımız trabzanları, dolguları üzerinden şöyle sara sara ilerliyorum. Alt tarafına şu şekilde şöyle sara sara ilerledim. Şu şekilde. Alttan da göstereyim. Altta da bu şekilde bir durum var. Şöyle görünüyor bakın. Şimdi ben tığımla şöyle tutacağım. Burayı tığımızla dikeceğiz. Şuradan tam bıraktığım son kısımdan ilmeğinden tığımı geçiriyorum. Şöyle rastgele karşıda bir yerden şu içerideki boşluklar, alt üçgenlerimiz var diyor. O üçgenlerin olduğu kısımlardan sokup şöyle bir ilmek çektim. Bunu buraya bir zincirle şöyle sabitledim. Şöyle bir zincir çektim. Evet. Şimdi buradan sırasıyla bir de şu ortadaki kısımdan bakın. Şuradan tığımı sokuyorum. Karşıda yine o alt üçgenlerin içinden girerek tığımı çıkarıp oradan da ilmek çekiyorum ve sık iğnemi tamamlıyorum. Yani biz şimdi burada bunu sabitlerken şuradaki boşluklardan gireceğim. Rastgele ileriye doğru içerideki o boşluklardan da girerek, bakın içte de zaten tığınız denk gelecek, bunu örerken hissedeceksiniz. Şöyle ipimi dolayıp zincirimi çekiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum bakın. Kaldığım yerden tekrar tığımı sokuyorum. Alttaki o boşluklardan dolanıyorum. İpimi çekip sık iğnemi örüyorum. Üstten görünümümüz gayet güzel. Çok güzel oldu. Yine alttan biraz daha öreceğim ben. Şeklini sabitlemek için çiçeğimizi. Bakın şurada kaldık. Buradan tığımı sokuyorum. Alttaki boşluk.
Kalan ipleri bu şekilde çiçeğin alt göbeğine çekip saklayabilirsiniz. Şunu artık nerede kullanacaksanız dikiminde kullanabiliriz. Şöyle göstereyim, biraz daha netleştirip çiçeğimizin son hali bakın bu şekilde. Gerçekten çok şık, çok güzel oldu. Ben bunun farklı renklerini de yapmıştım. Onları da göstereceğim. Evet, bakın şu şekilde 3 tane farklı renkten gül yaptım ben. Gerçekten çok güzel oldu. Bir şapkada falan çok şık dururlar gerçekten. Evet, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp bana destek olup kanalıma abone olursanız sevinirim. Zil tuşuna da basarsanız yaptığım her videodan anında haberdar olursunuz. Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.